Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nita ile oynayacağız. Bence Nita'nın arkadaşlar en güzel kostümü bu. Bununla oynayacağız şimdi. Mecha Godzilla Nita. Hemen seçelim. Animasyonu falan çok iyi yalnız. Tamam, tekli hesaplaşmada şimdi oynayalım. Herkesin içinden geçeceğiz. Çok iyi bir şekilde. Ben bu kostüm ilk görüşümde Leon'un kostümü falan zannetmiştim ama meğersem Nita'ymış. Evet. Hepsinin içinden geçeceğiz. Aa, ben pin takmayı unuttum. Neyse, onu deneme mağarasında size gösteririm. İnşallah ölmeyiz ilk turda. Böyle dişler fırlatıyor. Özel gücünü göstermedim ama bir tur daha oynamak istiyorsanız. Sonra deneme mağarasında gösteririm pinlerini. Pinlerini hemen seçiyorum. Sonra ne vardı ya burada? Ha, bunu seçelim. Ha, bitti galiba. Bir de oyuncu simgesi var, size göstereyim.
Come on, let's get physical. Physical.
Şuradan şunun yerine ha, böyle bir oyuncu simgesi var. Böyle de. Evet. Şimdi artık deneme mağarasında arkadaşlar size göstermeye hazırım. Kostümü. Eğitim alanı. Tamam. Çok iyi bir kostüm. Evet. Başladı. Böyle dişler fırlatıyor az önce söylediğim gibi. Ve özel gücü de yumurta çağırıyor ve bir tane Mecha Godzilla fırlatıyor. Normalde bir tane fırlatması gerekiyor ama benim mutasyonum olduğu için iki tane fırlatıyor. Yalnız kostüm bence bayağı iyi. Öyle değil mi? Mecha Godzilla'lar fırlatıyor. Ve iki saniyede de boss'u yok ediyor. Bayağı iyi. Pin arkadaşlar böyle. Mecha Godzilla Nita böyle uçuyor. Sonra arkadaşlar burada bir tane de pin var yine. Hypercharge Godzilla'larımı fırlatıyorum. Haydi yiyin. Bunu da bir daha öldürelim ve size göstereyim. Şu alttakileri nasıl öldürdüğünü göstermeyeceğim. Çünkü zaten en güçlü Godzilla bu olduğu için her şeye tek atıyor. Yani buna tek atıyorsa diğerlerine de tek atarlar. Yalnız ben tek bir vuruşta öldürüyorum. Bunlar iki vuruşta öldürüyor nedense. Videomuz arkadaşlar böyleydi. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.